Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Arkadaşlar bugün biraz hastayım. Şu burnumdakini falan mazur görün.
Video boyunca hınkırmamak için
Ah ah. Bakın bu kadar hasta halimle bile sizi videosuz bırakmamak için uğraşıyorum. Oğlum burundakiyle çok mu iğrenç duruyorum ya? Yorumlara bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar. Çünkü gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmediğim için de bir TikTok rahatlatıcı videolarımızı falan izleyelim, bir rahatlayayım.
bir rahatlatıcı video izleyelim.
Birazcık rahatlayayım dedim arkadaşlar. Hep sizi düşünüyorum. İşte sınavlar bitti falan, rahatlayalım falan diye. Bu sefer de kendimi düşündüm. Şey mi yapsam ya bak.
Mükemmel bir taktik buldum.
Sesim de bok gibi çıkıyor ya. Bunu alıyorsun. Dur. Bak hasta olduğunuzda bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Ha, bir tane peçete alıp böyle yapıyorsun. Ha, birini buna, birini de buna takıyorsun. Mis gibi. Al. Al mis gibi piercing. Böyle de mal gibi gözüktüm ya. Ah, bunu buna sokalım. Sen de buna gir. Tamam. Videoya böyle devam etmek istiyorum. Hadi geçelim. Geçmeden önce de arkadaşlar Instagram hesabımdan beni takip ederseniz burada falan çıkıyor. Oradan da çok sevinirim. Teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Evet. Mükemmel bir kırma rahatlatıcı video diye açtık. Ya ben böyle kırılan şeylerden falan rahatlamıyorum ya. Ne olur daha güzel şeyler gelsin videonun devamı. Dur ya bir tanesini çıkarak.
Aha.
Aha en sevdiklerim, yemin ederim bak TikTok'ta arkadaşlar bak evi böyle dizayn ediyorlar.
Açıp açıp bunu izliyorum.
Daha yeniden yapıyorlar, böyle her şeyini düzenliyorlar falan. Bak burada mısır gevreklerini düzenli doldurdu koydu. Bardakları düzenli doldurdu Aslında bunun daha uzun versiyonları var.
koydu.
Onlar olsa daha güzel olur. Evin bütün eşyalarını baştan sona her şeyini diziyor falan, çok güzel. Onları izleyin mutlaka. Burada da halıyı... Anam Allah'ım. Bir şey diyeyim mi? Şunun kadar terapi. Ne dedim lan ben? Şunun kadar terapi. Ben arkadaşlar hasta olunca konuşmayı unutuyorum ya. Bu kadar terapiyi terapileştiremeyeceklerden çok güzel bir şey arkadaşlar. Hani küçükken böyle annelerimiz, teyzelerimiz binanın önünde halı yıkarlardı ya. O anda
Kahraman Hidalgali gelirdi.
Ben yıkayacağım
derdi. O, o insan bendim işte. Gerçekten çok bayılıyordum böyle. Çok beni terapi ediyordu.
Yani terapi etmek.
Hayatında kaç kere terapi kelimesini kullandın Halil ya? Geçelim. Ne oluyor burada? Ah amanin. Kağıt mı bu? Şans oyunu. Kumar mı bu? Ama çok güzel. Çok güzel kesiyor. Oğlum şey gibi üç D yazıcı gibi böyle. Sanki gerçek değilmiş gibi duruyor. Anam. Tahta yanacak abla. Ama güzel. Çok güzel. Boyuyormuş gibi resmen yani. Çok hızlı geçiyor videolar yani. Yani birine bir şey söylerken diğer video geliyor. Biraz yavaş şey olur musunuz lütfen? Hastayım, konuşamıyorum. Ne yapıyorsun abi? Krep mi yaptın? Aa resim çiz. Oha.
Yani şu an kendimi baktığımda hiç ciddiye... <coughs>
Ben bir izleyici olsam kendimi ciddiye almazdım arkadaşlar. Bu tip ne ya? Başa bugünlük böyle idare edin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum baya güzel oldu lan. Adamlar uğraşıyor ya, yapıyor ya. Aha karpuz geldi. Anam canım çekti. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Temmuz'a geldik. Hala havalar buz gibi ya. Bu havalar ne zaman ısınacak? Bir karpuz yiyelim. Sıcak havada şöyle bir karpuz gömmek istiyor canım ya. Döşerim ne olur. E ne olacak o? Tekte keseceksin onunu satayım. Oh lan çekirdeği yok oğlum. Çok iyi. Oğlum çekirdeksiz karpuz kadar dünyada güzel bir şey yok bence ya. Böyle Hapur hapur yiyorsun. Canım çekti bak ya. İnşallah bulurum da yarın bir tane alayım mı? Anam. Lan yeme lan kılı. Anam gali. Aşkım. Ana uyuyor lan. Getirecektim videoda gösterecektim de uyuyor arkadaşlar. Kıyamadım. Şöyle uyuyor. Hep uyuyor ya. Bu da benim gibi. Ben de böyle tüylerini tarıyorum. Çok tatlılar gerçekten. Aha onunu satayım. Bu ne oğlum? Bu rahatlatıcı bir video değil. Bu çok rahatsız edici bir video. Dolu yağdığı zaman çok rahatsız oluyorum. Lan. Böyle bir şey var mı yani? Bu, bu, bu gerçek olabilir mi? Arda ip var. İp var bir kere. Oraya, oraya olmaz o. Önceden yapmışlar. Oh ya, bu da çekirdeksiz.
Anam.
Anam çok güzel. Arkadaşlar bana çekirdeksiz karpuz verecek bir insan var. Ya nefret. Aa, kendini de boyuyor. Ne? Bu imkansız oğlum. Ne olmuş biliyor musunuz mu? Ben anladım. Kendini boyuyor gibi gösteriyor ilk başta böyle, yani çok yetenekliymiş gibi. Ondan sonra üstüne yeşil, ondan sonra üstüne yeşil kıyafet giyiyor, ha böyle green screen yapıyor. Yemezler canım. Yemezler fıstık. Biz de biliyoruz az çok. Aha, benim manitaya yapacağım max romantiklik seviyesi. Manitaya yaparım net bunu yani. Aha abi ne olur sansürsüz bir şeyler yap. Domuz mu yapacaksın? Aha domuz geliyor. Arkadaşlar domuz kendi bunu yiyen bir hayvan olduğu için haram, sakın domuz yemeyin domuz. Bir ara böyle diyorlar değil mi? Doğru bir şey mi bu? Bilmiyorum bu arada.
Dalga geçtim ama.
Ay kardeşim. Kıl kesmek çok rahatlatıyor ya. Kendi kılımı bile kestiğimde çok rahatlıyorum. Hele böyle atları matları var. Çok güzel lan. <laughs> Kıllarını aldı, fark ettiniz mi? Allah'ım çok güzel, çok güzel. Hiç arkadaşlar taze ayçiçek çekirdeği yediniz mi? Ben yemedim. <laughs> Şaka. Ben yedim arkadaşlar. Benim dedemin bahçesi vardı. Bahçesinde böyle ayçiçekleri vardı. Çıkarıp çıkarıp yiyorduk çiğ çiğ. Sonra sabaha kadar şey yapmıştık ama tadı çok güzeldi, değerdi yani.
Cırcır olup
Ne yaptı? Tuzladı. Tuzladı, suladı, yıkadı. Onu bir de kızart abi. Neyse. Şey yapsaydın güzel olurdu ama. Aha pres makinesi. Oğlum bir ara ne popülerdi lan bunlar. Her yerde o pres makinesi, bu pres makinesi yok. yüz bin dereceli bıçaklı kesti. Çok güzel videolar. Bunlar güzel değil ama ya. Böyle yumuşak şeyleri ezdiği zaman güzel oluyor. Bak kırdı gitti yani. O hoş değil. Ben niye rahat? Oy, hiç beklemiyordum. Kırmızı çıkar. Aha sarı mı? Sarı diyorum. Doğru. Yeşil ya da kırmızı. Yeşil. Çok iyiyim ya Allah. Yani bir hayatta yüzde elli yüzde elli şansım olsa kazanacağım demek ki. Çok iyiyim ya Allah, hasta halimle. Aa gözleri var ya. Biraz daha konuşursam boğaz kanserinden öleceğim gerçekten ya. Konuşmadan izleyebilir miyim arkadaşlar izninizle? Ne yaptı? Dayı ne yapıyor? Ne oldu şimdi yani? Ben anlamadım. Komiklik mi yaptı yani? Purple diyorum. Purple. Mor. Ne oldu lan? Ay yeşil çıktı ya, green. Kazanamadık. Kazanamadık usta bu sefer. Abla ne yiyorsun Allah aşkına? Şu videoları izleyip rahatlayan var mı gerçekten ya? Şu an videonun sesi yok ama bunun bir de sesi olsa arkadaki müzik teliflidir diye muhtemelen sesini açamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
kuşuk kuşuk diye.
Abla dudakların güzelmiş ama yani diş tellerim falan bir rahatsız etti beni. <laughs> İki telefon bir bad bitch. Bin derece ısıda cam yaptık. Ne olacak bu abi? Hadi yap artık. Artistik yapma ya. Artistik yapma, yap camını.
Güzel yapıyorlar lan. Oğlum çok tehlikeli bir iş aslında var ya, gerçekten herkes yapamaz bunu. Ben götümü başımı her yerimi yakarım büyük ihtimal bu şu işi yaparsam. Yani büyük ihtimal böyle şeyleri yapamayacağım için Allah bana demiş ki sen git YouTuber ol. Ya sen YouTuber ol, bizim başımızı belaya sokma yani. O yüzden ben bu işleri falan yapmıyormuşum. Bak bir de sallıyor artist. Artistlik yapma lan. Artistsin kime lan?
Senin artistliğin kime?
Abi niye drone'u yakaladın? Oğlum onu ebem de yakalar yani. Hani bir, bir marifetmiş gibi gösteriyor, bunu ebem de yakalar. Helal lan. Bu şey deme, kabile, <laughs> Afrika kabilelerinde drone'u ilk defa gördüklerinde cümleyi toparlayamıyorum. O kadar yani şu an şeyim ya. Arkadaşlar çok hastayım, bana bir dua edin. Ne olur yorumlarda geçmiş olsun. Allah şifa versin deyin. Nazara geldik. Helal olsun abi, gerçekten çok başarılısın ya. Tebrik ederim seni. Aha fotoğraf çekimi geliyor. Abla ıslan. Ya çok ıslandı abla ya ama. Allah ne satayım. Anana. Güzel fotoğraf bir de çıkmıyormuş, düşünsenize bok gibi <laughs> diye bir şey çıkıyormuş. Oy, tatlı çıkmış. Tatlı çıkmış da o fotoğraf için yani o kadar ıslanmaya değer miydi gerçekten? Ben olsam yapmazdım. Onun yerine şöyle kucağına alsın seni kocan. Böyle birbirinize bakın, ne kadar tatlı. O neydi lan? Gibi oğlum, bu ne? Gibi yapıştı. İşini hızlı yapan insanlar. Abi biraz oğlum arkasında gözü mü var bunun? Nereden anlıyor attığını? Helal olsun lan. Oha bir de üç yanından da alıyor. Bir sağdan bir soldan bir arkadan. Gerçekten bu rahatlatıcı bir videoydu. Çok rahatladım. Bütün hayatım boyunca rahat kalabilirim artık. Iiii. Anam. Oğlum çok korkunç. Bunun neresi rahatlatacağım? Çok korkunçtu oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa tasma var herhalde. Tasmasını çıkartma. Oha tasma demişim. Lan ya yazık lan. Yemin ediyorum ben rahatladım bak şu şeyin. Şunun arasına kafasını sokmuş yani. Nasıl soktun? Hadi soktun, nasıl çıkaramıyorsun? Bak hele vallahi gözüm çıktı oradan ya. Çok güzeller ya. Onlar bayılıyorum bunlara. Abi o balığı nasıl tuttun lan? Ben o balığı var ya on yıl yerim ya. Oğlum ısırır lan o bir anda. Bırak onu. Çırpınacak şimdi o. Aa saldılar mı? Oğlum madem salacaksın niye yakaladın ya? Oo. Oğlum bayağı iyi yapıyor lan. Çok iyi lan. Oğlum mükemmelmiş o. Bunun tam videosunu nereden bulabilirim arkadaşlar? Var mı?
Link falan.
Ya da ne yazıp izleyebilirim? Bunu izlemek istiyorum şu an. Ablacım çok yeteneklisin de. Çok yeteneklisin ablacım. Gerçekten sana bayıldım ben. Çok iyi bir insana benziyorsun. Çok da güzel bir hanımefendisin. Ne kadar tatlış ya. Şu ablaya bir baksana. Tamam ya ben iyileştim. <laughs> Oy şu bak şu videolar kadar rahatlatıcı şeyler yok arkadaşlar bu arada. Bir ara böyle bir video izlemiştik, hatırlıyor musunuz? Direkt böyle temizlik videoları izlemiştik. Böyle aşırı güzeldi. Aha arkadaşlar bu bir meslekmiş bu arada. Bu değişik bir meslekmiş. Böyle sanat yapıyorlar yemekten. Yumurtayı böyle şekilli şukurlu kırıp şekilli şukurlu bir şeyler yapıyorlar. Kalp falan yaptı tek bir tane yumurtayla. Abla ne yapıyorsun? Ya bu kadar da olmaz ya. Ya bu kadar da abazan olunmaz ama ya. Aha tabak şeklinde krep mi yapacaksın? Gerçekten çok faydalı. Tek atarım ona var ya, tek atarım ya.
He bak bunların hepsini yiyeceksin, en sona tabağı da kemireceksin.
Ye bakayım abla. Ye de rahatla. Aha karpuz geldi yine karpuz. Çekirdeksiz gelecek değil mi? Çekirdeksiz karpuz bu. Aa, Amanim, bir de karpuz meyve suyusu yaptı. Karpuz suyusu. Üf, nasıl canım çekti bir bilseniz. Şunu yapmayı bir türlü beceremedim ya. Bir kere videoda da yapmaya çalışmıştım. Olmuyor. Oha, ne yaptı lan? Onu nasıl yaptı lan? Gerçekten çok yetenekli insanlar var arkadaş. Abi elli beş altmış yaşına gelmişsin hala Beyblade çeviriyorsun ya. <laughs> Git emekli ol ya. Oh, lezzet şelalesi. Bunu niye gösterdiler lan? Onu ben de yapıyorum. Ama bu yanlış bir şeye benziyor şimdi. Bunu göstermek ne kadar... Bu ne oğlum? Ay, şu an hiç beklemiyordum. Gerçekten yanlış şeyler düşünüyordum. Hiç beklemiyordum. Güzel oldu. Arkadaşlar hasta hasta benden bu kadar. Gerçekten daha fazla konuşursam ya boğazım falan çok ağrıyor. Biraz daha konuşursam iyice berbat olacak. Hasta hasta sizi videosuz bırakmayayım dedim. Böyle ufak bir video çekelim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu burnumdaki şeyden dolayı da özür dilerim. Video boyunca durdu ama. Ha bak içine sorun. Keşke böyle yapaydım. Gerçekten çok fazla akıyor. Bütün video boyunca hınkırmayayım diye böyle bir çözüm buldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan güzel bir like atarsanız böyle videoların, masa başı videolarında devamı gelir. Çok istiyorsanız biliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.